Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Selam söyle, eyvallah.
Uf, dışarısı çok serinmiş. Al çayını içti, biraz için ısınsın.
Sağ olasın. Şimdi doktor arkadaşımla konuştum. EKG'si temiz, bir sıkıntı yok diyor.
Of, çok şükür ya.
Düğün gecesi gelinlikle hasta bakımı hizmeti ha.
Kısmet diyelim.
Artık kısmet mi, işaret mi ona zaman karar verecek bence.
Zaman neyi karar verecek?
Mesela bu ailedeki laneti zaman gösterecek. Farkında mısın? Başlarına sürekli kötü olaylar geliyor ve işin kötüsü seni de sürüklüyorlar peşlerine. Tuhaf gelmiyor mu? Yani bütün bu yaşanan olumsuzluklara şaşırmıyor musun artık?
Ben sevdiğim adamın yanındayım. O yüzden şaşıracak bir şey yok bence.
Şaşırmaman daha kötü. Stockholm sendromu. Ya da mazoşizm belirtisi ki o daha kötü bir olasılık.
Ya, psikolojik analizlerini kendine sakla lütfen.
Adaçayı böyle demlenirse gerçek bir boğaz antiseptiği.
Tabii tabii. Neyse size afiyet olsun. Her şey için de teşekkür ederiz. Mirza Bey, yolunuz uzun. Biz sizi tutmayalım.
Ferit, babanın sağlığı.
Merak etme sen. Ben şimdi bir kardiyologla görüşürüm. Gereken neyse yapılır. İçin rahat olsun. Mirza Bey buraya kadar geldi, yoruldu. Gerekeni yaptı. Artık yolcu yolunda gerek.
Peki. Bana müsaade değil mi o zaman?
Tabii.
Okey. Adnan Bey'e de söyledim. Spazm sonrası kalp krizi çok olası. Allah korusun enfarktüs durumunda 3 dakika içinde kişinin beyin ölümü, 6 dakika içinde ağır beyin hasarı ve müdahale edilmezse 10 ile 12 dakika içinde ölümü gerçekleşebilir. Dikkatli olmanızda fayda var gerçi. Sen bütün bunları biliyorsundur. Ne yapacağını da bilirsin. Görüşürüz.
Ya Ferit, yine de adam o kadar yardım etti. Bir çayını içirseydim bari.
Ya tamam yardım etti de buraya karımla zevzeklik etmeye de gelmedi yani. Ona ne benim alemin derdinden, lanetinden.
Haklısın. Ama babanın sağlığı önemli şu an.
Bir tanem merak etme. Ben babamın sağlığını herkesten çok düşünüyorum. Şimdi bir kardiyolog arkadaşı arayacağım. Sadece işiyle ilgilenen, işinde iyi bir kardiyologla gereken konuşmaları yapacağım. Meseleyi çözeceğiz, tamam?
Tamam aşkım, sen bilirsin.
Düğünü bırakıp gelmen çok anlamlıydı. Teşekkür ederim.
O düğün ikimizin düğünüydü. Damatsız olmazdı.
<laughs> Sen mecburen geldin yani.
Ben sana mecburum.
Ben de sana mecburum. Ben arayayım şu doktoru. Tamam mı?
Sen ara. Ben de biraz hava almış olayım. Kalp Yarası ATV'de.